Selamlar. Sizlere bugün e, F yirmi bir on altı dizel iki bin on dört model ve iki bin on altı e, F yirmi aynı şekilde bir on altı D ama o üç silindir mavi renk olan, beyaz olan da dört silindir. Bir cold start yapacağız. Hava şu an eksi on derece gösteriyor. Hissedilen de eksi on yedi gösteriyor ama arabanın içine geçtiğimde dereceye bakarız tekrardan. Şimdi bir dört silindir olana bir cold startımızı yapalım. Hava kaç derece onu da bilmiyorum da. Meteoroloji sitesinde eksi on gösteriyor. Bakalım araç kaç gösteriyor. Bismillah. Eksi on buçuk gösteriyor şu an. Basalım marşa. Isıtmayı açmadan tek seferde çalıştı. Bir de üç silindire geçelim. Bakalım o nasıl çalışıyor. Bunun sesi bu şekilde. Herhangi bir absürt bir ses yok. Üç silindire geçince biraz farklı sesler çıkıyor ama. Şöyle egzozuna da bakalım. Duman atma falan. Gayet stabil bir çalışması var. Tabii bunun görüntüsü bambaşka duruyor. Far grubu, renk. Şöyle göstereyim. Şimdi bir de üç silindire marş basalım bakalım. Bismillah. Bu kaç derece gösteriyor? Bu da eksi on derece gösteriyor. Şöyle. Basalım marşa. Bu da böyle çalıştı. Bunun da çalışması böyle. İşte bunda biraz kayıştan ses geliyor, kuş sesi. Ee, bunlar da kronik. Yani yapmayan da ben daha görmedim. Bir on bin lira masrafı oluyor ama yaptırdığınız zaman bile yani altı ay sonra geri ses geliyor diyenler var. Sesleri bu şekilde. Tekrardan bir dört silindire geçelim.
Ya bunun sesi çok daha saat gibi geliyor. Ama işte onun da dışarıdan ve içeriden çok fark yok aslında. Deri koltuk falan var. Ama illaki görüntü farklı. Şöyle. Bayağı bir dolu. One Edition paket. E, piyano black trimler de var. Deri koltuk zaten standart geliyor. Hız sabitlememiz de var. Bunu stop edelim. Buna gitmeyeceğim. Diğerine gideceğim. Şimdi buna geçelim. Şöyle içeriden bir göstereyim. Kilitlemişiz bu arada bunu. Bu da böyle gözüküyor. Görüşmek üzere.